AK Parti hükümeti ve bazı medya kuruluşları on beş Temmuz darbe girişiminin ardında Birleşik Arap Emirlikleri'nin olduğunu savundu. O kuruluşlardan biri de Yeni Şafak gazetesiydi. Yeni Şafak, İsrail'le normalleşme çabası ve Filistin meselesiyle ilgili emirlikleri eleştirmek için İsrail'le normalleşme adına Peygamberimizden intikam almaya kalkıyorlar, şerefsiz bunlar manşetiyle çıkmıştı. Yine Yeni Şafak, Katar'a yapılan bir siber saldırıyı Emir'in casusları başlığıyla okuyucularına duyurdu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın davetlisi olarak Türkiye'ye gelen Abu Dabi Veliaht Prensi Şeyh Muhammed bin Zayed Al Nahyan'ın Türkiye ziyaretine gazete bu sefer Körfez'le yeni dönem ve B A E ile on anlaşma diye duyurdu. Sosyal medyada da gündem olan Yeni Şafak gazetesinin manşetleri U dönüşü olarak değerlendirildi. Abu Dabi yönetimine eleştirilerde bulunan sadece Yeni Şafak gazetesi değildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da on beş Temmuz'un finansörü olarak Birleşik Arap Emirlikleri'ni suçladı.
Türkiye'de darbe girişimi olduğu zaman Körfez'de kimlerin buna sevindiğini biz çok iyi biliyoruz.
Erdoğan on dört Ağustos iki bin yirmide Cuma namazı çıkışındaysa İsrail'le ilişkilerini normalleştirme kararı alan Birleşik Arap Emirlikleri ile diplomatik ilişkileri askıya alabileceklerini söyledi.
Abu Dabi yönetimiyle özellikle diplomatik ilişkileri askıya almak veyahut da bizim de büyükelçiyi geri çekme gibi bir adımımız olabilir. Çünkü biz Filistin halkının yanındayız. Filistin'i de biz hiçbir zaman yedirmedik, yedirtmeyeceğiz.
Yaklaşık bir yıl sonra katıldığı programdaysa Erdoğan söylem değiştirdi.
Tabii çok ciddi bir yatırım hedefleri var, yatırım planları var. İnanıyorum ki çok kısa zamanda Birleşik Arap Emirlikleri ülkemizde ciddi yatırımlara girecek.
Son olarak Türkiye'ye gelen Birleşik Arap Emirlikleri Prensi Zayed Al Nahyan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuğu oldu. Prens ajandasında on milyar dolarlık yatırım planlarıyla geldi. Erdoğan, Abu Dabi Veliaht Prensi Bin Zayed onuruna akşam yemeği de verdi.